Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rubik küpte şekil yapmayı göstereceğim. Ee, toplamda iki şekil göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Ee, ilk şeklimiz üstü iki tur çeviriyorum. Altı da iki tur çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Ee, sonra bunu dikine alıyorum renkleri. Bu çubuk şeklinde. Yine yapıyorum. Üstü iki tur çeviriyorum ve altı iki tur çeviriyorum. Ve e, burada da bir çizgi oluştu. Böyle çizgi hepsi. Yine üstü iki tur çeviriyorum. Ve altı iki tur çevirdiğimde e, kenar parçaları ve köşe parçaları böyle e, çaprazlanmış şekilde oluyor. E, dilerseniz diğer şeklimize geçelim. Diğer şekilde de orta parçaları değiştireceğim. E, kenar parçalar aynı kalacak. Şöyle yapıyorum. E, orta parçayı yukarı kaldırıyorum. Ve or, e, orta parçayı sağa alıyorum. Bu sefer orta parçayı aşağı alıyorum ve sola alıyorum. Yani bir ters bir düz gibi ve ortalarım e, değişmiş oluyor. Videoyu beğendiyseniz ya da öğretici bulduysanız e, aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz, yorumunuz veya başka bir şey varsa yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun.